İnsanlık tarihindeki en inanılmaz keşiflerden bazıları iki Voyager uzay aracı tarafından bulunmuştur. kırk yıldan daha uzun bir süre önce fırlatılmış olmalarına rağmen uzayda uçarken hala veri toplamaya devam ediyorlar. Saatte yaklaşık otuz sekiz bin mil veya saniyede on yedi kilometre hızla uzay araçları Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ü keşfetti. Bu durakların her birinde karşılaştıkları tuhaf dünyaların ayrıntılı ve büyüleyici görüntülerini geri gönderdiler. Buzla kaplı ayları, derin uzay volkanlarını ve hatta suyu ortaya çıkardılar. Dünyadan milyonlarca mil uzakta bulunan Voyager, insanların asla ulaşamadığı yerlere ulaştı. Şu anda Voyager bir dünyadan on iki milyar, evet, baş harfi B ile milyar mil uzakta, tamamen farklı bir yörüngedeki Voyager iki ise on beş milyar mil uzakta. Bu mesafede onlarla iletişim kurmak bile neredeyse iki gün sürüyor. Bu araçların ne kadar uzağa gittiğini bu gösteriyor. Ve daha işleri bitmedi. Peki bu tarihi uzay görevinin en akıl almaz keşiflerinden bazıları nelerdir? Ve Voyager uzay araçları için planlanan bir sonraki hedef nedir? Voyager iki, yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide Cape Canaveral'dan fırlatıldı ve Voyager bir ise beş Eylül'de uzaya gönderildi. Sadece haftalar sonra görevlerinin sadece on sekizinci ayında iki gemi ilk keşiflerini yaptı. İlk durak Jüpiter'di ve gemiler burada gezegenin yüzeyinin üzerinde süzülen derin çalkantılı bulutları büyük bir ayrıntıyla keşfetmeyi başardılar. Görüntü kalitesi daha önce görülen hiçbir şeye benzemiyordu ama bir başka keşif hemen köşedeydi. Jüpiter'in aylarından birinde. Ay Io tüm görkemiyle yakalandı ve şaşırtıcı ve beklenmedik bir şeyi ortaya çıkardı. Volkanlar. O noktaya kadar bilinen tek volkanik aktivite dünyadaydı. Ancak Voyager uzay aracı Io'nun yanından geçerken dünyadakinden on kat daha fazla volkanik aktivite buldular. Jüpiter'in ayı Europa'da da şaşırtıcı keşifler vardı. Çatlak bir yüzey ortaya çıktı. Bu da ilk kez yüzeyin altında sıvı su olabileceğini düşündürdü. Voyager, Europa'yı keşfetmeden önce bilinen tek sıvı okyanus dünyaya aitti. Bunlar Voyager'ın ilk yıllarında dünyaya geri göndereceği birçok keşiften sadece ikisiydi. Voyager bin dokuz yüz seksende Satürn'e ulaştığında gezegenin nefes kesici fotoğraflarını geri gönderdi ve o kadar çok şey ortaya çıkardı ki diğer birçok şeyin yanı sıra ek bir ay daha keşfetti. Öncelikle Voyager Enceladus ve Titan aylarına derinlemesine bir bakış attı. Enceladus özellikle ilginçti çünkü onu ilk kez görme şansımız olmuştu ve o zamandan beri kapsamlı bir şekilde incelendi ve şimdi evrende yaşam için birincil aday olarak kabul ediliyor.
Voyager bir, Satürn ve ayları hakkında yaklaşımı sırasında bir sürü taze bilgi keşfetti. Prometheus, Pandora ve Atlas, uzay aracının gezegenin yanından geçerken keşfettiği üç yeni aydır. Prometheus ve Pandora, F halkası çoban aylarıdır. Atlas ise bir A halkası çobanıdır. Bu ayların keşfi, Satürn'ün aylarının büyük ölçüde su buzundan oluştuğunu kanıtladı. Bu, Voyager'dan önce bilinmeyen bir şeydi. Bahsedildiği gibi sonda ayrıca Satürn'ün en büyük ayı Titan hakkında yeni gerçekler keşfetti. Titan'ın yüzeyini görünür ışık kameralarından ve teleskoplardan gizleyen kalın bir atmosfere sahip olduğu keşfedildi. Titan'ın atmosferi Dünya'nınki gibi esas olarak nitrojendir. Yine de yüzey basıncı Dünya'nınkinin bir virgül altı katıdır. Benzer şekilde Satürn'ün üst atmosferinin yüzde yedi helyumdan, geri kalanının ise büyük ölçüde hidrojenden oluştuğunu keşfetti. Bilim insanları atmosferik yapısı nedeniyle Satürn'ün Güneş'ten aldığından daha fazla ısı yaydığını teorize ediyorlar. Ama hepsi bu değil. Dahası var, Satürn'ün G halkaları da Voyager bir tarafından tespit edildi. Satürn ve aylarının keşfi tüm dünyadaki bilim insanları ve özellikle NASA'dakiler üzerinde büyük bir etki yarattı. Onlara tüm ayların eşsiz, özel ve incelenmeye değer olduğunu öğretti. Aylar sadece gezegenlerin etrafında yüzen uydu kayaları değildir. Yaşam gibi bazı büyük ve güçlü şeylere muktedirdirler. bin dokuz yüz seksen altıda Voyager, Uranüs'ün yanından geçti ve o gaz gezegeninin ilk fotoğraflarını çekti. Ve ayrıca on yeni ay daha ortaya çıkardı. Sadece üç yıl sonra Voyager iki, Neptün'ün ayı Triton'un yanından süzüldü. Orada uzay aracı püsküren nitrojen gayzerlerine tanık oldu. Bu gerçekten duyulmamış bir şeydi ve bilim insanlarının uzayın olasılıklarına bakış açısını değiştirdi. Bir NASA uzmanının dediği gibi defalarca dünyada olan şeylerin tüm güneş sisteminde gerçekleştiğini bulduk. İlk fırlatılmalarından yıllar sonra hala ilerliyorlar ve hala bilim insanlarının her zaman hayalini kurduğu çığır açan bilgi ve verileri alıyorlar. Satürn ile karşılaşmasından otuz iki yıl sonra Voyager bir yıldızlar arası boşluğa geçti ve evrendeki en uzak insan yapımı nesne oldu. Bu noktada projenin adı Voyager Interstellar Mission olarak değiştirildi ve dış gezegenlerimizin ötesindeki güneş sistemini araştırmak için genişletildi. Yeni görevin hedefleri, heliosfer ve heliopoz sınırı, Güneşin manyetik alanının dış sınırları ve dışa doğru akan güneş rüzgarı hakkında veri toplamaktı. Heliosferin en uzak kenarı olan heliopoz, yıldızlar arası boşluğa girişi işaret eder. Bu eşiği anlamak, Güneşin galaksideki yolculuğuna dair anlayışımız üzerinde etkilere sahiptir. Bu da evrene yayılmış diğer yıldızların durumu hakkında yeni bilgilere yol açabilir.
Voyager bir, yirmi beş Ağustos iki bin on ikide yıldızlar arası boşluğa ilk ulaştığında bilim insanları heliopoza Karadasay'de ilk mükemmel bakışlarını attılar. İlk başta ne gördüklerini anlayamadılar. Örneğin bilim insanları yıldızlar arası manyetik alanın daha önce varsayılandan iki ila üç kat daha büyük olduğunu keşfettiler. Bu da yıldızlar arası parçacıkların heliosferimiz üzerinde önceden tahmin edilenden on kata kadar daha fazla basınç uyguladığı anlamına geliyor. Ek olarak Voyager iki heliopozun sızıntılı bir sınır olduğunu ve sızıntıların her iki yönde de olduğunu doğruladı. Voyager bir heliopozdan geçmeden önce heliopoza kaya arasından geçen ağaç kökleri gibi giren yıldızlar arası parçacıkların ince kollarının içinden hızla geçti. Voyager iki ise heliopozun yüz milyon milden daha uzağına yayılan düşük enerjili parçacıkların bir sızıntısını gördü. Heliopoza olan bu yakın ve kişisel bakışı sayesinde Voyager bilim insanlarının onu ve bir bütün olarak Güneş'i anlama şeklini kökten değiştirmeyi başardı. Voyager uzay araçları kozmostaki barışçıl görevlerinde çok şey keşfettiler. Ama belki de yakaladıkları en çarpıcı görüntü en basit olanıydı. Sevgililer Günü bin dokuz yüz doksanda fırlatılışından on yıldan fazla bir süre sonra Voyager iki kamerasını dünyaya doğru çevirdi ve tüm Güneş sisteminin manzarasını yakaladı. Dünyadan o kadar uzaktaydı ki gezegenimiz çıplak gözle neredeyse görünmez olan küçük, tek piksellik mavi bir noktaydı. O görüntüde ve o anda Voyager, projenin arkasındaki tüm fikri ve hem sakinleştirici hem de rahatsız edici bir gerçeği özetledi. Dünya, evrenin sadece küçücük bir parçasıdır ve bildiklerimizin ötesinde hala çok şey var. Bu video için hepsi bu kadar. Ama NASA'nın kozmosun derinliklerinde yaşam aramak için başlattığı en yeni görevi görmek isterseniz, ekranınızdaki videoya tıkladığınızdan emin olun. Orada görüşürüz.